Tahtadan Transformers yapıyor Timur Akkurt. Yani yapacak.
Bunun devamı <laughs> benim vlogumda. Şirince'den aldım ben bunu. Murat daha doğrusu gitti aldı sonradan. Gördük de almamıştık. Dedi ki alayım ben sana onu, dur sen yaparsın dedi. Evet bakın bunun daha düzgün hali <laughs> benim vlogumda.
Bakayım. Devam için Timur Akkurt'un kanalı.
Tahta Transformers. Bu.
Akşama kadar herhalde yaparız biz bunu.
Yaparız tabii canım.
Vallahi o halde sanayiye bile giremez bu.
Girecek. Aşağılama benim hevesimi de kırma.
Evet. Bakalım bitmiş hal Timur Akkurt'un kanalına. Bakalım kaç gün sonra geliyor. <laughs>
Bak yüzen araba yaptım.
Evet. Millet bunu yapacağım diye ne argeler ne argeler ne milyar dolarlar yapıyor.
Transformers'ın Skoda hali.
Evet. Bak.
İnovatif çalışma.
Abi bokunu yiyin beni bırak diyor bak.
<laughs> Daha dur neler yapacağım ben sana.
<laughs> Çoluğu çocuğu var abi ya.
Oğlum kırdın omurgasını kırdın ya. Optimus.
Bir şey söyleyeyim. Dün Emre Belözoğlu nasıl sevindi öyle ikinci golden sonra ya? Kendini kaybetti diyorlar.
Emre Galatasaray'dayken de çok ciğerden Galatasaraylıydı.
Fenerbahçe'deyken çok ciğerli Fenerbahçe'ydi.
Tabii işte bu profesyonellik diyorlar buna.
İşte Şirince'den aldığı Transformers'ı Zeybek oynar hale getiren adam gibi adam. İşte.
<laughs>
<laughs> Yöre yöre türkülerimiz. <laughs> Yöresel oyunlar. <laughs> Baya deli yürek oldu ya.
Evet. Halterci de olur istersen.
Ha yok, Harman oldu şu an tam. Kerimoğlu oldu.
Transformers'ı bu hale getirmek inovatif iyi düşüncedir işte.
Tabii.
Yaratıcılık budur.
Ne öyle Megan Fox herkes oynatır Transformers'ı.
Aynen.
Kültürümüze sahip çıkalım. Bugünkü TRT belgeselde bu hafta.
Usta, kiminle konuştun?
Ben de Yılmaz'dan fark. Zeynep abla bak.
Hadi Yusuf abi bizi kırma.
Bak bak Yusuf kırma.
Zeynep ayağa kalktığı zaman karşılıklı oynarız. Değil mi Zeynep?
Ne o? Bensiz beceremeyeceğinden mi korkuyorsun?
Yusuf'a kim dublaj yapıyormuş o zamanlar ya? Ne kötüymüş dublajı.
Biraz yaklaşsana bana. Görmek beni çok mutlu.
Dur, goy goylarını. Aha oynayacak, gaza geldi. Bak. Miroğlu. He. Evet şu anda zeybek bitti.
Transformers'a gelip geri alacaklar oyuncağı. Siz ne yapıyorsunuz yani? <laughs> Korku filmi gibi kaldı orada ya. Şu an göremediğinizde Alara.
Ha?
Alara.
<laughs> İsmimin çeşitli.
İsmin evet. Alara.
Alara da olur.
Alara da olabilir.
Öyle demek istiyorsan.
Sana nasıl sesleniyorlardı Kanada'da?
Lara.
Alara.
<laughs>
Aksan da.
Ya lütfen.
Evet, bu Kanada macerasını teknoloji anlamadan da anlatacak. Kafasındaki kalemle yine bak.
Ya ne yapayım? Yok. Tokam yok.
Alara GTA oynamayı gösterecek bize.
Evet.
Ben hakikaten hiç oynamadım bu arada.
Ya <laughs> gerçekten mi?
Yani şeyde online olarak hiç oynamadım. Sen oynarsın, ben seni çekerim işte.
Ölüm.
Öyle bir şey yaparız.
Olur tamam olur.
Bizim Balıkesir'e gideceğimiz araba gelmişti. Alara'yı gezdireceğiz.
Beni evet.
Vay böyle garaj yeri. Siz vale hizmeti mi oluyor böyle?
Eyvallah.
Merhabalar.
Ha.
Evet. Arabayı siz teslim ediyorsunuz. O da merak etti bu geldi. Evet abi. Var mı?
Ha araba.
Şimdi nasıl oluyor sistem?
Gel biz arabaya bakalım ya.
Oha, resmen araba. <laughs>
Ya ne olacak? Ama tek kapı.
Bu hiç rockstar aracına benzemiyor.
Ya ne olacaktı? İki kişi gideceğiz zaten biz Balıkesir'e Balık.
Bir şey söyleyeceğim, ben burada... Beni de götürsenize, ben buraya sığıyorum.
Hakikaten sığdın.
Evet.
Vay tertemiz iç.
Yalnız temizlik kokuyor.
Yıkamışlar arabayı. Biz Alara ile GTA oynayacaktık daha. Oynayamadık.
Oynayamadık senin yüzünden.
Ders var aşağıda.
Ha bir de evet ders başladı.
Bakayım arabaya otomatik vites miydi?
O zaman biz bir kontrol yapalım.
Otomatik vites.
Ay ay.
Evet, ehliyetsiz bir arkadaş direksiyona direkt oturdu. Yani yaptığı da
Evet işte.
Çok güzel lan, buraya ayak koyma yeri yapmışlar bak.
otomatik ya.
Evet.
Burada bel çantası var bu arada.
Araç çok rahat.
Rahat görünüyor.
Ya ben bir şey soracağım. Arabayı bıraktı ya. Sen nereye döneceksin?
Ya gene bile.
Geri?
Onu sordum ben de.
Ben mi Cerrahpaşa?
Siz nasıl uygun görürseniz diyor. <laughs> Ya ehliyetimi alıp gelin bir yere kadar bırakırız arkadaş.
Ha öyle mi?
Yani neresi uygunsa, çok yakınsa ben yürüyerek de geçebilirim.
Ya yürüme mesafesi otobüs durağı var.
O da olur.
Ya otobüste gideceksin.
Nerelere otobüs var?
Aslında ben bir tane sistem görmüştüm. Bagaja böyle minicik elektrikli motosiklet koyuyorlar.
Biliyorum.
Valeler hop ondan sonra gidiyor öyle.
Biliyorum biliyorum. Aynen öyle.
Ama sizde yokmuş demek ki.
Evet.
Araba temiz.
Bak burada çizikler var yer yer. Evet. Kiralık araba çünkü. Kontrol edip alacaksın ki teslim ettiğinde.
Ekin gel Ekin.
Ha, benim de yanımda ehliyet yok ya. Cüzdan falan hep. Ah, bakayım. Vallahi kamera yeri de var. Tam vlog arabası.
Tamam.
Tamam.
Size özel.
Oo, arabadan ne çıktı?
Ne oldu ne?
Ne çıktı?
Çıktı pişman.
Ne olmuş?
Yalnız bir şey
Aha.
<laughs> Ateş etti buradan araba.
söyleyeceğim benim. Oha.
Oo. Ya.
Ses de güzel.
Bayağı rapçi arabasıymış bu ya.
Vallahi ben bütün şey Bluetooth falan vardır bunda herhalde.
Vardır vardır.
Araç şey var, aux girişi çıkaralım.
Orada şey 3.
Tamam.
Sağlam aldık herhalde.
Sağlam görünüyor. Evet, sağ solu temiz.
Uzun yola gideceğiz.
Bir de konsola bakalım isterseniz.
Evet. Bir de konsola bak.
Kilometre ve benzin.
Ben baktım gayet iyi durumda her şey.
<laughs> Konsola baktım PlayStation 4. Üf çok çirkin espriydi ya.
Yalnız benim boyum arabada yürümeye yetmedi ya. Az önce ölüyordum.
<laughs> Çok iyi.
Yazık bunu da. Yazık işte bu da yaşıyor.
Bugün Alara ile bu konuyu konuştuk. Kanada dedik, geyik dedik.
Evet.
Ya hani koç yumurtası işte ne bileyim billur dediğimiz şey acaba da hani Kanadalılarda geyik billuru var mı dedik?
Kanada'da var mıdır?
Yok dedi. Yokmuş yani, bilginiz olsun. Bak bunlar da hep
Olsa yer miydin dedin.
İşte insanlık olarak.
ha olsa yer miydin dedim. O da değişik bir soru, çirkin bir soru gibi gözükse de.
Buradan ne anlıyoruz?
Kokoreç. Kokoreç uykuluk gibi.
Buradan şunu anlıyoruz. Kanada insanlık için gelişmiş ama hayvanlık konusunda geri kalmış bir ülke.
Çok güzel açıkladın Barış Akpolat.
Çok güzel gerçekten.
Evet.
Bazen hayvanlık gerekmiyor mu? Yani o kadar medeniyet bazen fazla gelmiyor mu?
Çok sıkıcı ya. Gereksiz sıkıcı bir...
İnsan bazen ne bileyim metrobüste bir kavgaya denk gelmek.
Neyse.
Ha, değil mi yani?
Hani bir
Bir şey.
Kanada'da mesela bir akbil ne kadar?
4 dolar.
4
Tek dolar.
4 dolar mı?
Kanada doları mı?
4 Kanada doları.
Tek basış
Yani o da 2,5 Amerikan doları falan ediyor herhalde.
yok.
3.
Şey.
Bir Kanada doları 2.2 lira öyle bir şey değil mi?
Kanada Amerikan doları şeyini bilmiyorum.
Ya geçen gün baktık ya şeyde.
Yani arasındaki şey.
Sen ada alacaktın ya.
Adam olacaktın.
Evet.
Tabii.
Evet, ada alacağım. 75 bin dolara ada var lan.
Aa!
Valla.
Kız sudan ucuz.
Yani aklınıza bulunsun.
Kanada pahalı bir yer. Gitmeyin.
Kanada değil benimki zaten. Benimki
Yok benim...
Benim
direkt Amerika'nın Barzoland'i yani.
Ya bir hululu basacağım diye.
adam kendi parasını basacak adasında ya. Kendi parasını yaptıracak.
Bayrağı dikeceğim lan.
Kendisi Kanada'dan geldi de. Bu arada Kanada'ya göçmek isteyenler için falan hepsini soracağız. Ne yapmanız gerekiyor? Hepsini Alara'dan dinleyebilirsiniz.
<laughs> Hiçbirini de bilmiyor büyük
Yok
<laughs>
ihtimalle. Biliyor musun?
biliyorum ya.
Bilmez mi canım?
Göç ettim o kadar.
İlk göç ettiğinde sen okumaya gitmedin mi? Ay bana.
Yo ben PR'ım ben. Kanada vatandaşı sayılıyorum.
Tamam, onu anladık.
Tam işte o vatandaşlık yani.
PR ne oluyor ya?
PR ne lan?
Permanent resident.
Sabit kalıyor diyor.
Sonsuz diyor.
<laughs>
Ben buraya Kanada'ya kazık çakmaya geldim diyor.
Evet, bunlar da hep teknoloji anlamadan kanalında olacak bu muhabbet.
Evet.
Şimdi GTA 5 oynarken bu da benim vlogum. Biz az önce çekim yaptık da Alara kendisi Kanada vatandaşı.
Bu da senin valla.
Hani Kanada hakkında böyle sorularınız varsa teknoloji anlamadan videosu çektik bir tane. GTA 5 falan işte. Şu an
Zaten kıyafetimden de anlarsınız. Aynı videonun devamı yani. Daha şu kadar dikkatli bilmiyorum da.
dikkatliler tabii canım. Senden benden dikkatliler. Arkada geçen bilmem ne ince adamı görenler var. Neyse işte hani hakikaten böyle merak ettiğiniz bir konuysa Kanada'da yaşamak işte nasıl ortam bilmem ne. Teknoloji anlamadan videosundaki yorum kısmına yazın. O onu okur, bunu okumaz. Oradan direkt şey yaparız. Bir blogda sorarım ben sana, ayrıca bir şey yaparız hani böyle.
Yaparız canım.
Madde madde halledebiliriz.
Hı.
Öyle. Bugünün de sonuna gelelim artık yavaş yavaş.
Aa ne güzel eğleniyorduk ya. Çocuklar çocuklar.
Ama biz yarın Balıkesir'e gideceğiz. Yolumuz uzun.
Oo.
5'te çıkacağız yola sabah.
Balık nasıl?
Çünkü 5,5 saat Balıkesir.
Onu tabii. Hoş ben yani yılın belli zamanları devamlı 12 saat uçtuğum için.
Ama senin yani memleketten memlekete gidiyorsun ayrı da biz şöyle düşün, biz gündüz gideceğiz, akşam geri döneceğiz bir de o yolu.
Memleket içinde memlekete.
10, 11 saat yol.
Oha o çok o.
Araç kullanımı, evet.
Araç kullanımı bir de.
Evet, Balıkesir biz geliyoruz, bekleyin. Onun dışında Alara'da
Yalnız şu headshot'ımın güzelliği ya. Of çok tatlıyım.
evet çok tatlı. Hadi kendinize iyi bakın. Bu arada bu kız Steam'den bayağı eklenebiliyor. Onu da teknoloji anlamında söyledi, burada söylemeyeceğim.
Niye burada reklamını yapmasın artık, yeter mi?
Yok, Ekin Kollama kanalı ayrı.
Ya! Çok tatlısın ki.
CSGO oynayan kız. CSGO oynayan Kanadalı kız.
CSGO oynayan Kanadalı kızın tatlılığı.
Kanadalı pembe saçlı kız. <laughs>
Selam.
Ne yapıyorsun abi?
İyi, senden ne var ne yok?
Müthiş.
Öyle işte. Hadi kendinize iyi bakın. Bugünkü vlog burada bitsin. Ne yapalım? Bugün de böyle geçti işte bunun.
Ne yapalım, zaten oyun da bitecek. Bence bak.
Kurgusu, montajı falan filan derken akşam oldu. Geyik eti pahalıymış bu arada. Ben sordum.
Geyik eti çok pahalı. Bir de zaten şeyden marketten alamıyorsun bunu.
Çok pahalıymış.
Restorana gidiyorsun.
Özel restoranlara gidiyorsun falan filan. Öyleymiş.
Köpek balığı eti gibi bir şey yani.
Köpek balığı eti var mı orada?
Yok. Orada köpek balığını nerede bulacaksın? Orada köpek balığı yüzse.
Hayır canım, hani yani Geliyordur dışarı.
Hoş orada bir şey söyleyeyim mi? Ben bir keresinde hamsi yemiştim.
Aa.
Valla tadı çok kötüydü. Hamsiye benzemiyordu ama hamsi olduklarını düşünüyorlardı.
Ya tabii işte.
Ay ya görünüş olarak da hamsiydi yani. Kendince bir hamsiliği vardı yani.
Oradan buraya gelene kadar o şey olmuştur.
Tabii tabii orada bir oldu.
Salmıştır kendini. Sen bayağı evde mi yemek yapıyordun peki? Ne yiyordun orada?
Ya ben orada gayet Türk yemekleri yiyordum. Poğaça falan yapıyordum ben orada. Aşure yapmışlığımı biliyorum ya.
Dağıttı mı komşuya?
Dağıttım. Hiç kimse bir anlam veremedi ama ben yine de dağıttım.
Harbi mi? Vay işte Türk kültürü böyle bir şey. Evet, buradan Alara'ya teşekkür ediyoruz. Kendisini yaban ellerde.
<laughs> Evet artık buradayım.
Artık burada. Ama şöyle bir şey var. Hani Alara ile evlensem direkt Kanada vatandaşı oluyorum diye planlar yapanları bozayım planlarınızı. 5 sene evli kalmanız gerekiyor ve 5 senede evli kalınmaz Alara'yla.
Bence benimle evli kalınmaz 5 sene ya.
Hakikaten yani.
Devamlı oyun oynayacağım falan. Devamlı bir dırdırım olacak.
Şununla evli kalırsın 5 sene, Alara'yla 5 sene evli kalamaz.
Benimle hiç oyun oynamıyor musun falan diyeceğim böyle. Yok.
Kızdı.
İmkanı yok.
Ama 3-4 hafta falan düşerse kanun değişirse olabilir.
Tamam, çok sağ ol.
Kendi içime konuşmuyorum. İzleyicilerimin refah için.
Oyun vlogu mu çekiyorsun?
Yok, vlog çekiyoruz işte. Burada bak Murat da burada.
Yine ben.
Evet, yine Murat.
Yani.
Evet, hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kapatamadım ben. Videoyu genelde kapatamıyorum.
Evet şey onu ben fark ettim ya.
Benim öyle bir huyum var.
Ben birkaç tane videonu izledim de dedim Ekin niye böyle yapıyor? Ağzına vurdum gördün mü?
Akşam etlere kapışalım bari.
Tamam işte biraz daha bu akşam evet.
Bu akşam oynayamayız da. Çünkü yola gideceğiz. Erken yatacağım falan.
Sonraki bir zamanda.
Tamam.
Zaten şimdi ekleşiriz. Benim telefonda şeysi var.
Steam telefonda var mı öyle ya?
Ha, app'i var.
Vay, teknoloji var, ben hiç kullanmıyorum.
Ya her gün diyorum yeni bir bilgi, yeni bir insan.
Tamamdır. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.
Zaten oyun da bitti.